Dostlar selam. Videoya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere kanalım şu an GTA serisi sayesinde altın zamanlarını yaşıyor. Hatta asıl kanalım olan Jacob'dan bile önce 100.000 abone plaketini alabilirim. Bunun en büyük sebebi sizlerin GTA serisine büyük ilgi duymanız olsa da benim de videolarıma gerçekten çok uğraşıyor olmam ve haftada 4 gün atmamın önemi yadsınamaz. YouTube beni öneriyor ve kanalım her gün daha fazla insanın karşısına çıkıyor. Fakat şimdi 2 haftalığına eski bir dostumu görmek üzere şehir dışına çıkıyorum. Orada bilgisayara erişimim olmayacağından bunu bir tatil gibi düşünebilirsiniz. Haftada 4 video yükleyemeyeceğim ama sizler için bu son videoyu stoklamayı başardım. Hollywood filmleri gibi oldu yani, ben şu an çoktan siz bunu izlerken tatildeyim. Geri döndüğümde ise öğretmenlik ataması ve yeni bir şehirde ev tutma durumları var. Elimden geleni yapıp başladığım işi bitirmeye çalışıyorum. Anlayışınız için teşekkür eder, iyi seyirler dilerim. GTA Vice City'de önceki bölümlerde. Kent Paul'dan aldığı bilgiyle şefi öldürüp telefonunu alan Tommy, anlaşmayı kimin baltaladığı hakkında ilk kez bir isim duyuyor. Ricardo Diaz. Forelli'nin kuzeni dolandırıcılıktan hapse girmesin diye Rosie bizden jürileri kendi yöntemlerimizle ikna etmemizi istiyor.
Innocent until I say otherwise. Remember, he's innocent?
Oldukça paranoyak olan bu avukatımız bizi kurtlardan uzak tutmak için Avery ile anlaşıyor. Sen benim için işleri hallet, ben de seni koruyayım diyen Avery, Tommy'ye müteahhit entrikaları içeren bir takım görevler veriyor. Dağıtım şirketinin deposunda isyan çıkartıp araçlarını patlatmak, toprağından çıkmayan bir adamı ikna etmek, RC helikopterle inşaat halinde olan bir binayı uçurmak gibi görevler. Albay Cortez ise kendi çapında bir soruşturma yürütürken bize sen o sırada şunu öldür, benim için şu paketi teslim al tarzında ayak işleri yaptırıyor. Önce Gonzales'i öldürtüyor, ardından pahalı bir Fransız teknolojisini almamızı istiyor. En sonunda da bizi Ricardo Diaz'ın yapacağı anlaşmaya koruma olarak eşlik etmemiz için görevlendiriyor. Bu anlaşmada Haitililer tarafından basılıp parayı kaptırınca Tommy Diaz için geri alıp onun güvenini kazanmaya başlıyor. Etrafı güvenilmez adamlarla dolu olan Diaz, biri benden çalıyor, hırsızın evine git ve parayı nerede sakladığını öğren diyerek bize sıkıcı bir takip görevi veriyor. Geldik 3. bölüme. Şu an ben bu videoyu çekerken gerçek hayatta saat sabahın 7'si ve benim akşam 8'de otobüsüm var. Büyük bir baskı altında metni yazıyorum, daha seslendirmesi ve kurgusu var. Üstelik bunu son anda yetiştirmeme rağmen ulaştığım standarttan ödün vermemeliyim. Haritada Diaz'ın görevlerinden başka bir şey kalmadı. Zaten bu oyunda San Andreas gibi yapılabilecek fazla da bir etkinlik yok diyerekten direkt göreve gidiyorum. Tuğla gibi bir telefonla görüşme yapıp sinirlenen Diaz, ilk bölümde Tommy'nin yaptığı gibi telefonu fırlatıyor ama bu seferki heybetinin aksine öyle bomba gibi patlamıyor.
Diaz öfke patlaması yaşarken Quentin'i de al, birlikte o adamların mekanına gidip paramı alın diyor. Lance kardeşini öldürenin Diaz olduğunu bilip içine sızmak için gelmiş ama kendisi daha tez canlı ve plan kurmaktan aciz bir tip. Tommy işleri berbat edeceğini düşünüyor. Helikopterle mekana gitmek üzere yola çıkarken Lance'in tam adının Lance Vance olduğunu öğreniyoruz. Bu bizim için kafiyeli bir isimden öteye gitmese de ilkokulda kendisiyle oldukça dalga geçilmiş bu isim yüzünden. Bunu adı soyadı Ebu Bekir Bekir olan biri gibi düşünebilirsiniz. Elimizde oldukça güçlü bir saldırı tüfeği var ve bununla daha önce atış yapmamış olan Tommy yolda biraz pratik yaparım diyerek masum insanların botunu patlatıyor. Çocukken bu oyunu oynadığımda bu detaya hiç takılmamıştım. Ama artık biliyorum ki maalesef hayatınız sorunlu bir insanın yapacağı bir saniyelik bir eyleme bağlı olabiliyor. Örneğin siz deniz kenarında bankta otururken delinin biri size bir tokat atıp başınızı taşa çarpıp ölmenize sebep olabiliyor. Veya neden kız arkadaşıma baktın lan diye bakmadığınız halde bıçaklanabiliyorsunuz. O yüzden bu botları patlatırken üzülmedim değil. Neyse içimizi karartmayalım efendim, döndük ihtişamlı Vice şehrine. Mekan gerçekten de kale gibi. İnmeden önce kolaylık olsun diye öldürebildiğimiz kadar adamı öldürüyoruz. Bunlar bir de yerlerinde sabit durduğu halde beni zorladılar. Bir de oradan oraya koştursalar ne yapardım bilmiyorum. Adamların %90'ını halledince Vance bizi parayı almamız için binanın önüne bırakıyor. İçeridekileri de öldürüp çantayı alınca sözünün eri olan Vance geri geliyor ve görev tamam. Arabasındaki kuş boklarından rahatsız olan Diaz bana çok da uzak mesafe silahı gibi görünmeyen bir tüfekle kuş avlıyor. Söylediğine göre doğu yakasındaki en hızlı tekne ondaymış ama daha hızlısını yapmış adamlar. O tekneyi istiyorum diyor. Lan senin ne işin olur tekneyle? 1.50 boyunda evden çıkmayan bir adamsın sen. Parayı bulunca azmış bu adam. O parayla bir okul yaptır, bir hayır işle. Yok. Tersaneye doğru giderken gördüğüm silahı da almayı ihmal etmedim. Kombatta pek başarılı değilim. O yüzden bol bol mermiye ihtiyacım var. Ama siz beni bir de modern oyunlarda görün. İyi bir pusma noktam varsa üzerime gelen 50 kişiyi bile indirebilirim. Mekandaki birkaç adamı halledip tekneyi suya indirdiğimde daha fazlası geldi ve bu görev beni ölüme en çok yaklaştıran görev oldu. Tekneyi peşimde sahil güvenlikle birlikte Diaz'ın malikanesine park edince görev tamamlanıyor. Gerçekten oyunu bilerek oynayan birisi kısa sürede bitirir. Çünkü görevler çok hızlı gelişiyor. Bu labirent çimen yaptırmanın esprisi nedir bilmiyorum ama gizli sniper'ı alayım derken yine Cortez yardım için arıyor. Sen işleri halleden bir adamsın deyip egomuzu pohpohlamayı da unutmuyor. Aa, gözüm! Bu sefer de en sevdiği filmi yutan VCD oynatıcıya sinirlenen Diaz iki el ateş ediyor. Ama aletin suçu yok. Fiş takılı değilmiş. Her ay freelance çalışan bir tedarikçi Vice City'de demir atıp mallarını en hızlı gelen ilk kişiye satarmış. Al şu geçen görevde çaldığın sürat teknesini, git malları getir diyor. Bu görev için bize yardımcı olacak kişi Lance Vance Dance. 4 kişiyle yarışırken Lance diyor ki bizim anlaşmayı baltalayan Diaz. Neden onun için ayak işi yapıyoruz ki? Tommy adamı öldürme konusunda kararlı olsa da ondan sonrası ne olacak diye büyük düşünüyor.
Şimdi ne kadar öğrenirsek ileride o kadar işimize yarar diyor. Birinci olarak tekneye ulaşıp malları alıyorum ama bu sefer de peşimizdekiler rahat durmuyor. Klasik sen sür, ben ateş edeyim görevi. San Andreas'te silahları ne kadar çok kullanırsanız beceriniz o kadar artıyor ve çift el silah kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden bu tarz görevlerde gelişsin diye hep sol tıka basılı tutarlar. Ama bunda öyle bir mantık yok. Aman diyeyim arkadaşlar, oyunu gömmek için söylemiyorum. Yakın zamanda bitirdiğim için ikisini kıyaslıyorum sadece. Yoksa ben de biliyorum biri 2004'te, biri 2002'de çıktı. Adamları halledip mallarla birlikte güvenli bir şekilde Diaz'ın malikanesine dönüyoruz. Şimdiden 22 bin dolarım oldu bile. Bu 1980'ler için epey iyi para. Sınırsız koşma için verdiğiniz shift'e bas çek taktiğini denesem de pek başarılı olmadı. Ama paramedik görevlerini yaparsanız sonunda sınırsız koşmayı alıyormuşsunuz. Belki ilerleyen bölümlerde buna değinirim. GTA 4'te çok beğendiğim bir araç olan Infernus'a atlayıp şehre geri dönen Avery'i ziyarete gidiyorum ve Vance arıyor. Bizimle iyi geçinip dost olmaya çalışan Lance ona kibar davranmıyor olmamızdan şikayetçi. Kardeşim ben bu şehre arkadaş edinmeye gelmedim ki. Sonny'nin parasını ve malını bulmaya çalışıyorum. Benden niye kibarlık bekliyorsun? Biz sadece üzerimize düşeni yapıyoruz. Gay mi lan bu Lance yoksa? Avery'nin yanında bu sefer GTA 3'ten tanıdığımız Donald Love var. Burada ezik bir tip ve akıl hocası ne derse harfiyen not alıyor. Şu repliğe dikkat edin.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick?
Kendisi sonradan Cloud'a bunu GTA 3'te satıyor.
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case.
Bunu biliyorum çünkü kardeşim Arda the Gamer şu an yaptığım hikaye anlatımı şeklinde GTA 3'ü yaptı. Dilerseniz kanalına göz atabilirsiniz. Avery gayrimenkul fiyatları düşsün diye çete savaşı başlatmamızı istiyor. Kübalı kıyafeti giyip Haiti bölgesine giderek liderlerini öldüreceğiz. Tommy biraz kilo mu almış, bana mı öyle geldi? Bu görev için adamların sizi gördüğünden emin olmanız lazım. Öyle uzaktan tüfekle vurup kaçayım olmuyor. Araç adeta var olmayan tabutlar üreten bir tabut spawner. Adamı sıkıştırıp öldürerek 2500 dolarla bu görevi de hallediyorum. Gidelim bakalım şu Cortez'e ne istiyormuş. Ama önce canımı doldurmak için kayıt almaya giderken bir çağrı alıyorum. Telefonun sahibi Leo'yu öldürdüğümüzü öğrenen kişi Büyük Cojones'in olmalı. Benimle çalışmak ister misin diye teklif yapıyor. Cojones de taşak demek arkadaşlar. Bildiğiniz taşak. Büyük taşakların var diyor yani. Cortez de malımızı ve paramızı çalanın Diaz olduğunu düşünmeye başlamış ama fazla konuşmuyor. Sen şimdi tehlikeli insanlara borçlandın. Bu fırsatları değerlendirmelisin diyerek nakil halindeki askeri aracı çalmamızı istiyor. Askeri araç dediği de bir tank, tank. Çoğu kişi bu görevi oldukça zorlu yoldan halleder ama bugün kolay yolunu öğreneceksiniz. GTA San Andreas'te polisler hakkında yapılan donat şakasını çok duyduk. Bunda da benzer bir olay var. İşte konvoyumuz geliyor. Şu görmüş olduğunuz fırının karşısına park edin ve bekleyin.
Go get some donuts, soldier! Sir, yes, sir! Convoy, halt!
Asker çörek almaya gidiyor ve tankı kolayca çalabiliyorsunuz. Tabii kendini imha etme modu varmış ama dert etmeyin. Gözünüz kapalı bile yetişebilirsiniz. Bizim için bir şeyleri olduğunu söyleyen Kent Paul Malibu kulübüne bekliyor. Bu görevi hatırladım. Hurdalıkta tutulan Lance görevi bu. Hızlı bir araca ihtiyacım olduğundan yolda gördüğüm Cheetah ile takas yapıyorum. İlginç kelimeler kullanarak konuşan Kent, Tommy'den biraz hırpalanınca daha düzgün bir dille Lance'in Diaz'ın adamları tarafından hurdalıkta tutulduğunu söylüyor. Adamı anlamıyorum, İngilizcem yetmiyor diye üzülmeyin. Tommy de anlamamış öyle konuşunca. Adam Carl gibi değil Kent, basar şamarı valla. Vance her geçen saniye kan kaybından ölmeye biraz daha yaklaşıyor. Adamlardan da ne para düştü be. İleride çok işine yarayacak, mülk alacaksın dediğiniz için hepsini topluyorum. Yaptığı planlar suya düştüğü için Tommy yine Lance'e bir güzel azar çekiyor.
Killed my brother.
Sen de haklısın şimdi. Peşimizde Diaz'ın adamları ile birlikte kendisini hastaneye bırakıyoruz. Şimdi Diaz bizi halletmeden önce bizim onu halletmemiz gerek. Elinde Uzi'siyle oldukça sağlıklı görünen bir şekilde hastaneye yürüyen Lance iyileşince bizi arayacakmış. Hay s**eceğim bu Cortez'in de Fransızlarını he. Yine yardıma ihtiyacı varmış. İyi madem. Senin için askeriyeden tank çaldım. Bu ne ki? Cortez'in acilen limandan ayrılıp daha güvenli yerlere yelken açması gerek. Çünkü Fransızlar teknolojilerini geri istiyorlar. Biz de bu sürede kendisine eşlik edeceğiz. Ajan Smith'ler de geldi. Elimde neden bir katana var? Böyle mi yapacağım düşmanlara? Sağdan soldan bastıran Fransızları bir bir halledip zor günler için sakladığım ve araçları saniyesinde patlatan silahımı kullanınca görevi oldukça basit bir şekilde tamamladım. Cortez ise minnettarlığının bir göstergesi olarak sürat teknesini verip bir daha görünmemek üzere hayatımızdan çıkıyor. Bir zahmet, adam yüzerek mi gitsin şehre? Tekneyi Diaz'ın malikanesine park ettiğimde Paul arayıp kelleme ödül konduğunu haber veriyor. Felaket tellalı gibisin lan lan. Bir kere de iyi bir şey için ara. Parayı ve malı bulmuş bizimkiler de. Gel kulüpte bir içki ısmarlayayım de. Bu haber karşısında üzüntüden boynu bükülen Tommy ağlamaklı bir şekilde tekneye bakıyor. Vance, Wolverine gibi hızlı iyileşme yeteneklerini kullanıp intikamı için geri geliyor. Vay amına koduklarım. Ön kapı mantıken kilitli. Arkadan da elimizi kolumuzu sallayarak giremiyoruz. Her yerden adam çıkıyor. Zaten 20 canım kalmıştı. Ara sahne bittikten sonra ben daha hamlemi yapmadan ölüyorum. Ama iyi oldu bu. Çünkü bahsetmek istediğim güzel bir özellik var. Taksi. Sizi hastanenin kapısından alıp görevin kapısına kadar teslim ediyor. Vice City'nin San Andreas'e üstün olduğu yanlardan birisi bu. Siz de düşündüğünüz üstünlükleri yorumlarda yazabilirsiniz. Lance bir sakin ol oğlum, adam bir lafını bitirsin. Diaz son nefesini verirken bile evini düşünüyor.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Artık burası Vercetti Konağı. Ne? 50 bin mi? Artık Diaz öldüğüne göre insanlara yeni patronun biz olduğunu gösterme vakti ama bazıları haraç vermeyi reddediyormuş. Tommy bekleyin ben 5 dakikaya dönerim diyerek alışveriş merkezinin yolunu tutuyor. E tabi pasta alıp kutlayacak hali yok. Bela çıkartmaya gidiyor. Belli. 5 dakika içinde tüm camları indirmeniz gerek. Artık tüm gayrimenkulleri satın alabiliyoruz. Ama özellikle burayı gösterdiğine göre burası özel bir yer. Şu fonta bak, sanki 6 yaşındaki bir çocuk Paint'ten çizmiş. Az önce 5 yıldız polisle kovalanırken görev bitince insanların hiçbir şey olmamış gibi davranması beni hep güldürmüştür. Kent bu sefer iyi bir haberle geliyor. Kayıt stüdyosunda büyük sanatçılarla birlikteyim. Gel bizi gör diyor. Bu da artık bir sonraki videonun konusu. Ama o video ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Maddi destek olmak istiyorum derseniz kanala katılabilir, sonraki videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.